Öztanık Otel'deki hikayesini sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Öztanık ailesi otelciliğe esasında 1990'lı yılların başında ilk giriş yaptı.
Hı hı.
Öncesinde çok daha farklı sektörlerde iştigal ediyordu. Hayvancılık gibi, hazır tüketim ürünlerinin ticareti gibi, hala devam eden demir çelik sektöründe ticaret gibi, yine depo geliştiriciliği ve kiralaması üzerine devam eden şirketi gibi ama 91 ile 90'lı yılların başında 91'de Taksim'le beraber Taksim'de ilk yaptığımız 80 odalı 4 yıldızlı Golden Age Otel yatırımı ve günümüze kadar yani 2012 yılını bir milat olarak verebilirim.
Hı hı.
2012'nin Nisan ayına kadar aile üyelerinin kendi öz kaynaklarıyla yapmış olduğu İstanbul'da 11 tane, Bodrum'da da 3 tane otel yatırımı oldu. Ve bunların ağırlığı şu anda içinde bulunduğumuz Avantgarde Levent Oteli ve Yalıkavak'taki Avantgarde Yalıkavak otelleri haricinde hepsi 4 yıldızlı şehir otelciliği ve sahil şeridinde yine Bodrum'da her şey dahil konseptli resort otelciliği yatırımları oldu. Biz 2012 yılında bir aile şirketimiz olarak bir karar aldık ve 4 kardeşin oluşturduğu bir şirket, herkes kendi yollarına gitme kararı aldı. Şu anda ben burada Avantgarde Collection çatı markamızı temsilen başkan yardımcısı olarak sizle bu sohbeti gerçekleştiriyorum. Aynı zamanda Taksim şubemizden bahsetmedim ve şu anda 3 halihazırda otel şubemizle yolumuza devam ediyoruz. Diğer otellerimizde kardeşler arasındaki bölünme akabinde farklı markalarla yollarına devam ediyor. Biz Avantgarde bacağıyız. Yani işte yeni yatırımlarımızda da tek markayla, tek çatı altında devam ediyoruz.